Efendim, Ankara'nın Beypazarı ilçesinde geleneksel hasat festivali diyeceğiz. Yöresel ürünler yerli ve yabancı ziyaretçilerin beğenisine sunuldu diye devam edeceğiz. Festivaldeki yarışmalarda renkli görüntüler yaşandı, bakalım.
Örnek meyve bahçesindeki ürünler. 80 katlı baklava, havuç suyu ve Beypazarı kurusu.
Tamam.
Ankara'nın Beypazarı ilçesinde geleneksel hasat festivali düzenlendi. Bölge halkının ürettiği ürünler yerli ve yabancı turistlere tanıtıldı.
Tarhanam taze, el yapımı, doğal, kendim yapıyorum.
Beypazarı Belediyesi örnek meyve bahçesinden toplanan yöresel ürünler ziyaretçilere ikram edildi.
Tabii ki efendim, ikramdır onlar.
İlçemizde tarım potansiyelinin ne derece yüksek, ne derece zengin olduğunu biz biliyoruz. Biz de bunun üzerine ısrarla durarak duyurmak, tanıtımını yapmak istiyoruz.
Festival kapsamında Seymen geleneği de yaşatıldı. Çocuk yaşlı halk oyunlarına katıldı. Yarışmalarda ise kıyasıya mücadele verildi. Metrelerce mısır tarlası özel olarak şekillendirildi. Labirent haline getirildi. Yarışmacılar eşeklerin üzerine bindi. Labirenti önce bitirme mücadelesi başladı.
İyiydi yarışma ama labirent biraz zorluydu.